Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne mi oynuyoruz? Bendy oyun oynuyoruz hemen. Bir birinci bölümden başlarız ha. Yani bir birinci bölümden başlasak fena olmaz. Ne diyor lan? İngilizcem yok kardeş, İngilizce. Kardeşim İngilizcemiz yok, ne diyorsunuz lan? Lan İngilizcem yok oğlum, İngilizcem. İngilizcem yok bir de konuşuyor. <coughs> Şimdi burada bir şey merak ettiğim bir oyun. Oyunu merak ettim, hemen lap pat diye indirdim. Bu açılıyor mu? Bir şey açılsın bari ya. Bir şeyim burada. Ya konuşma. Oyunu direktman bilmem garip yani. Ama ben bu oyunu direktman hemencik biliyorum. Arkana bakmadan koş. Bana ne? Bir de oraya şarkı koymuşlar. Çok değerli bir şey, evet. <gasps> İçme sesi çok değişik ha. Logo. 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 Logoyum ben, logo. Minecraft logosu. Logo. Taklidini yapalım. Ya her yere gitti mi konuşacak mı bu? Oh my god. Çuy var mı? Ne diyor bu ya? Bakın böyle oyunlarda haritayı hatırlamak çok önemli bir şey. Yani oyunda haritayı hatırlamazsan kalırsın çocuk gibi. Tövbe. Oğlum burada tatlı yok ki. Hile mi açtınız lan? Yine telif yiyeceğim ya.
Evet, hemen biliyorum, hemen görevi dalıyorum. Bak. Kıracağım kafanı. <laughs> Deliyim ben, deli. Ben deliyim demiştim. Buluruz lan. Buluruz lan hemen 2 dakikada. Hatta speedrun'a bağlıyorum lan. Buluruz 2 dakikada. Buluruz 2 dakikada ya. Speedrun'a bağlayacağız. Speedrun'a. Speedrun'a bağlayacağız. Speedrun. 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 Açsana şurayı. Hemen. Basit ya, hemen 2 dakikada buluruz. Aa, oyuncak. Ben de oyuncak. Annemden isteyeceğim anneciğim. Annemden isteyeceğim ben o bendiyi. Yakında isterim, bilmem. Annemden o bendi oyuncağını isteyeceğim. Evimize canlanmazsa. Oh my god. Yürüyor. Var var veriyor bak. Ya bu boş boş konuşuyor. Aha, Boris. Boris'i öldürmüşler. Tamam, hepsine. Ya biraz Backrooms mu lan burası? Backrooms mu? Backrooms mu oğlum burası? Buradan gidiyorum, buraya geliyorum, buradan çıkıyorum. Yok ya da ben. Speedrun'a bağlayacağız. Speedrun. <coughs> Acaba aklıma bir şey geldi. Hadi ki. Hepsini aynı anda mı bulsam? Ne oğlum, çok mantıklı. Doğru ya, çok mantıklı. Hepsini aynı anda bul. Sonra geldim. Oğlum senin ellerin neden dolu? Ben de oynadım anne. He? İşin saçma kısmı. Oyunda kötü kısmını sevmem. Karakterimizin atlamadır, zıplamasıdır. Hepsi çok az. Bak bak. Yok.
Benim de oyunda beni izlemek dışında bir zararı yok. Bizi izlemek dışında pek bir zararı yok. Pua. Pua pua. Ne haber lan? Ne haber lan? Bendy. Pua. Ne haber Bendy? Evet, Bendy kardeşimize selamımızı verdik. Selam Bendy. Ya ben biraz yüksek konuşacağım sesim. Aha dart. Yok. Evim bunları yapalım da belki oyun bir şey yaptıracak mı acaba bize? Bunları yaptım, belki oyun bize bir şey yaptırır. Bilmiyorum. Yok lan, eğlencesine bu. Oynamayacağım. Oğlum şu. Nerede lan şu içecek? Pastırma çorbası içmiyorum. Pastırma çorbası, pastırma çorbası, pastırma çorbası. Neden? Hangi? Oh yeah, oh yeah, disco, disco, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Pua, pua, pua. Çal çal. Tamam. Tamam. Tamam, yeter bu kadar. Oyunda bunun olacağını pek bilmiyorum ben, oyunda böyle şeylerin. Oyunda bunun olduğunu pek bilmiyorum yani. Ne yalan söyleyeyim, bilmiyorum. Ben bunun olduğunu Ben değil. <laughs> Müzik. Bunu. Son iki tane kaldı.
Hı? Bir dakika bu. Bir dakika oğlum, ben mi yanlış gördüm? Ya. Demin bu kapı açıldı mı? Ben mi yanlış gördüm? Bir dakika, demin ben mi yanlış gördüm? Bu kapı açıldı mı? Bir dakika, demin ben mi yanlış görmüyorum? Bilmiyorum. Oho. Oho, ben bu oyunu yapana kadar videonun süresi çok uzar be ya. Hı. Be. Be. Hiç korkmayacağınızı biliyorum zaten. Koş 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 koş. Ha! Ha! Bak Mandy. <coughs> Kafanı kıracağım lan senin. Kafanı kıracağım artık senin. Bak Bendy, kafanı kıracağım senin ona göre. Bendy bak. Ona göre hareket et, artık kafanı kıracağım senin ha. <coughs> Sanırım bu video çok uzun sürecek. Sıkılan çıksın. <coughs> Bu video çok uzun sürecek gibi. Sıkılan çıksın videodan. Benim zaten bir oyunda ne yapacağımı anlamam bu kadar uzun sürer. Ben şimdi... Oğlum şu mürekkep şeyini bulamadık, mürekkebi. Nerede? Ben bir şeyleri bulamayacak mıyım? <coughs> Ben bir şeyleri bulamayacak mıyım ya? Ben bir şeyleri bulamayacak mıyım?
Nerede ya? 2 saat şunu arıyoruz. <gasps> Ya benim sesim değişmesin sürekli. Ya bu nerede ya? 2 saat şunu arıyorum bulamıyorum ya. Çöp kutusu değil ki bu. Bu ne? Pazar kutusu bu. Resmen. Bu ne ya? Bu resmen pazar kutusu gibi koymuşlar çöp kutusu diye. İnanırım oğlum, ben buna inanırım. Normalde bildiğim şey bugün bu oyunu hiç bilememem de gerçekten garip yani. Resmen oyuna ilk başladığım gibi oldum lan. Troll ya bu. O bir yerde var, ben bulamıyorum. Hepsi like atmıyordunuz diye. Siz like atmadığınız için bu video bu kadar uzun sürüyor. Ben size like atın demiştim. Bakın like atmadığınız için video bu kadar uzun sürdü. Gerçekten diyorum, bu video gerçekten like atmadığınız için uzun sürüyor. Like atıp kanalıma aşağıdan kırmızı butona basıp da abone olursanız bu video kısar. Cips almış. Cips, cips, cips.
Ama
Burada video bitti artık.